Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mecal, Mecal'in Kralı Mecal. Bugün sizlerle GTA 5'te 5 yıldız olmaya çalışacağız. Evet, çok özgün bir içerikle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi ben özgün içeriklerin adamı olduğum için GTA 5'te 5 yıldız olmak bildiğiniz gibi her baba yiğitin yapabildiği bir şey değil arkadaşlar. Bu yüzden ben de devreye girdim ve nasıl bu işin yapılacağını sizlere göstereceğim. Öncelikle aklınızdan askeri kısmı çıkartın. Şehirde terör estirerek 5 yıldız olmak askeriyeden daha kolay, ona emin olabilirsiniz. Deneyimlemiştim. Lan! Bu yapabildiğim en havalı şeylerden birisi olabilir. Sen öldün mü? Kardeşim. Kardeşim iyi misin? Kardeşim merhabalar. Allah, öldün mü? Kardeşim iyi misin? Kardeşim. Oğlum hayırdır lan, sen bana makas atıyorsun? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sen kimsin bana makas atıyorsun? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Öldüreceğim oğlum seni. Bekle, gel buraya gel. Gel lan buraya. Arkadaşlar bu iş arabayla olmayacak. Şimdi gerçekten şehrin merkezine gidip ortalığın anasını ağlatma zamanı. Ben bir saniye. Her şeyden önce. Ah, merhaba abi. Merhaba Muhsin abi. Muhsin abi. Bu sefer korkaklık yok arkadaşlar. Korkanın çocuğu olmaz. Ulan senin ben ananı avradım. Geberin lan hepiniz. Arkadaşlar 5 yıldız yapmak bakın çok kolay. Şimdi birazdan 4 yıldız olacağız mesela. Şu an 3 yıldızız. Ya bu video inşallah kısa olmaz. Çünkü direkt videoya başladım. Hiçbir hazırlık yapmadım. Evet arkadaşlar. Bırakın lan peşimi. Lanet olası federaller. Bırakın peşimi. Ha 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 ha. Arkadaşlar video hemen bitmesin diye birazcık tabii ki aksiyona falan gireceğim yani. O kadar da beni sönük bir adam olarak beklemeyin kafanızda. Öyle kurmayın beni.
Hadi bakalım. Gel kardeşim gel, merhaba. Şu arabanın yanında durayım da geçerse meçerse hemen bineyim. İşte bu. Şimdi gelin lan lanet polisler. Şimdi gelin. Biraz hızlı gitsene lan. Hızlı git. Lan nereden? Helikopter. İşte bu. İşte beklediğim aksiyon bu be. Bu arada RPG ile kilitlenmeyi bilmiyorum ha. Düşmemek için şuraya geçeyim de. Gördüğünüz gibi pembe bazukamla geliyorum. Ve helikopter patlatıyorum arkadaşlar. Çok havalı bir şey ya. O pembe bazuka çok havalı ya. Baksana. Tren üzerinde savaşacağım arkadaşlar. Şekilli şukurlu afilli olacak tabii ki de. Ben yaparım da afilsiz olur mu ya? Buradayım arkadaşlar, buradayım. Ki benim zaten bu kadar kolay vazgeçeceklerini de sanmıyorum yani benden oğlum. Abi biraz hızlı sürsene şunu ya. Millet bizi kaybetti. Ha, ananı avradını sikeyim ya. Ula kaybettiler bizi ya. Yok oğlum. İşte oğlum nokta atışı be. Bak. Hiç kimse benimle oynayamaz oğlum. Hiç kimse lan, hiç kimse. Herkesi öldüreceğim lan. Buradaki herkesi öldüreceğim. Gelin lan buraya. Aa, bu arada minigun'ım da pembe. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu da göstermem lazım. Ulan şu havalıya bakın. Pembe pembe. Buradayım. Bir helikopteri yok etmek bu kadar basit. Gördüğünüz gibi düşüyorlar. Gelin lan buraya. Takip edin oğlum beni. 4 yıldız olduk arkadaşlar. Trende olmak bu arada daha kolay. Şuradan yukarı çıkmam lazım. Hemen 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 hemen. Ya bu video birazcık sönük oldu gibi. Daha birazcık ekstrem bir şeyler eklemem lazım benim bu videoya ya. Ekstrem bir şeyler mi istedin? Gel o zaman dostum. Ekstrem dediğim budur lan. 4 yıldızken trenden indim lan, daha ne yapayım? Hatta bir dakika, bir dakika. Nereden vuruluyorum? Nereden vuruluyorum lan ben? Nereden vuruluyorum? Bir uzak durun benden hemen. Hemen benden uzak durun. Yukarıdan yiyorum sanırım. Hemen bin şuraya. Bin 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 bin. Ya abi. Bakın ekstrem ekstrem. Ananı sikeyim, araba gitmiyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Ya niye yaparsın ki bunu? Niye ya ekstrem bir şeyler bekliyorsun sürekli her şeyi ya? Sal abi ya, bu ne böyle ya? Ölüp ölüp duruyorsun. Bakın arkadaşlar, daha iyi yapacağım şimdi. Daha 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 daha. Geber.
Kaçmayın lan, kaçmayın. Aa, şurada bir kötü bir adam görünüyor lan yukarıda. Hayırdır amına koyayım ya. Hayırdır amına koyayım ya. Birisi beni vuruyor lan. Birisi beni avlıyor lan. Bir şeyler oluyor oğlum. Hayırdır amına koyayım. Gel lan, gel gel. Gel gel gel. Neredesin lan? Neredesin? Kaksakır maksakır hayırdır amına koyayım. Gel yüz yüze. Öldü.
Ben Polat Alemdar.
Yok olun lan hepiniz. Yok olun. Helikopter mi? Gel gel. Öleceğim. Ölüyorum. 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 Ölmeyeceğim ulan. Öldüremeyeceksiniz lan beni. Öldüremeyeceksiniz. Kaçacağım hepinizden. Aa! <laughs> Ya trende olsam beni yapmışlar. Evet arkadaşlar. Daha taktiksel ilerlemem gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden silahçıya gideceğiz. Ve silahçıdan dehşet bir şekilde şey almayı düşünüyorum. Gidince görürsünüz.
The prophecy is true.
Bir otobüsümü çalsam lan. Tamam, daha egzantrik bir arabayla beraber kaçmayı planlıyorum. Çöp kamyonu. Yok, çöp kamyonu değil, kanyonu değil. Direkt düz kamyon. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne diyorsun? Ne diyorsun? İn lan. Göt. Çekil, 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 çekil. Ya <laughs> çaldım. Za amına kodum, çaldım. Siktirin gidin lan. Bundan sonra bu tır benim. Göreceksiniz, kaçamayan en adi salak. Kardeşim çekilir misin? Pardon. Hadi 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 hadi. Hemen hadi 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 bırakın hadi. Hadi vallahi hadi. Abi vallahi abi vallahi son abi vallahi abi. Abi vallahi son. Aşağınızı yiyeyim abi. Aşağınızı kemireyim son. Bir daha yaparsam beni siksinler. Abi. Abi. Vallahi abi bir daha yapmayacağım abi. Yoksa ya abi vallahi bakın lütfen. Amına koduklarımı. Sikeceğim oğlum hepinizi. Sikeceğim lan hepinizi. Bekleyin oğlum, ben bu ülkenin namına koyacağım. Bekleyin bekleyin. 5 dakika bekleyin. Ben bu ülkenin namına koyacağım. Bekleyin. Selamun aleyküm abi.
Fuck me purple.
Fuck me mi? Al amına koyayım al sonuna kadar.
Спать-то будет вот так вот.
Tamam, şu neymiş? Bilmem bir şeyler al. Buradan ne varsa al abi.
Evet, şundan da al abi. Ne varsa ne varsa her bu ottan boktan alıyorum. Tear gaz, mir gaz. Sikerim, senden de alıyorum. Çık.
I don't keep a record of purchases.
Siktir git, kes sesini. Evet arkadaşlar, şimdi zamanı geldi. İşte şu an tam zamanı. Gece oluyor fakat biz asla amacımızdan sapmıyoruz ve o etrafı sikmeye başlıyoruz. Öncelikle şu adamdan başlayacağım. Şu adam tam bir orr benziyor. O yüzden ezdim gitti. Evet. Çık lan önümden. Çekilin. Çekil. Evet. Başladık arkadaşlar. Bir arabadayken canımın gitmesinin daha zor olacağını düşünüyorum. Senin araban niye zengin lan bu kadar? Senin araban niye bu kadar zengin? Ha. Siktir git şimdi. <laughs> Oğlum sana taktım kafayı ben onu <laughs> Oho, siktim. Gelin gelin. Ya yarra. Benimle uğraşmayın ya. Hepinizi yok edeceğim diyorum. Anlamıyor musunuz siz ya? Laftan anlamıyor musunuz oğlum? Bırakın peşimi. Bırak lan peşimi. Ya da gel 5 yıldız olayım. Hemen beni 5 yıldız yap. Siktir git. Göte bak lan. Ateş falan ediyorlar. Kocaman tırım var oğlum. Götümden gelseniz de bir şey yapamazsınız bana. Ya çekil ya. Abi bu videoda bu arada çok küfür ettim arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu videonun en başına dikkat küfürlüdür yazısı koyacağım. Bir de arada ettiğim bazı küfürlere sansür atacağım bir önceki videoda gibi. Hepsini atmayacağım arkadaşlar. Çünkü küfür benim bir hayatımın bir parçası. Az siktir, ne buldum. Yeah. Arkadaşlar siktirin gidin. Ha ben bu saatten sonra bu polislerin amın. Abi ben kaçmaya çalışmıyorum zaten. Hadi bakayım ya, bir 5 yıldız ya hadi. Yarra. Siz mi beni öldüreceksiniz lan? Siz misiniz oğlum beni öldürecek? Ananı sikeyim. Hayır. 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 Hayır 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 hayır. Beni delilendirdiniz lan. Şimdi sikeceğim oğlum hepinizi. Ne yapıyorsun lan? Göt. Oo. Abla merhaba.
Stupid.
Ne lan?
Yarra. Ne oldu lan? Hani daha demin artistlik yapıyordunuz. Daha demin artistlik yapıyordunuz. Ne oldu? Ne oldu? Koduk mu? Dur lan, dev arabalardan can hasarı almıyorum. İn arabadan. İnin lan arabadan. O araba artık benim arkadaşlar. Ben bunu zaten kafama takmıştım. Yanımda tabii bir cesetin varlığı birazcık rahatsız edici olabilir. Bir de bakın gördüğünüz gibi Ghost Rider oldum arkadaşlar. Ghost Rider. Ya tekerleğim yanıyor. Tekerleğim yanıyor. Tekerleğim, araba yanıyor. Araba yanıyor. Tekerleğim yanıyor. Siktir, in arabadan. İn arabadan. Gel lan buraya. İn in. Ah siktir, son anda kurtulmuşum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bak önüme kırdın. Tamam abi, sen şu an yaşamın bitti. Bay bay. Ulan ortalığı cehenneme çevirdik ya. Bak sürekli yanlış tuşa basıyorum. Tamam tamam, trafiği patlattık, trafiği patlattık. Ama tır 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 tır. Ya siktir, tır gitti. Ha siktir, geri dön geri dön geri dön geri dön. Abi ben şehirden çıkıyorum, görüşürüz. Görüşürüz. Abi vallahi özür dilerim. Abi yemin ederim bir daha yapmayacağım. <laughs> Enayi orası. Oğlum beni hiç kimse şu an öldüremez lan. Ananı sikeyim. Ya trende olsam beni yapmışlar. Bakın oğlum, önüme barikatlar kurmanız hiçbir işinize yaramayacak. Bye bye.
Ben Polat Alemdar.
Bye bye amigos. Görüşmek üzere. Hemen bir taramalı alıyorum. Geliyorlar oğlum, bu ne lan böyle? Sivil öldürüyorum. Yarrağımı ya, arabayı durdurursan beni burada siksinler. Oğlum tekerleğim patlasa var ya şu an öldüm. Harbi tekerleğimi adamlar bir tekerleğime nişan alsalar öleceğim. Çok ciddiyim. Lan G niye çalışmıyor? Heh. <laughs> Yeter.
Taksi. Taksi.
Trevor motherfucking Phillips! That's me!
That's me! The fucking Trevor Phillips. Yarramım. Durdur arabayı.
Phillips, remember that.
O araba benim. Neyse ya da benim değil, araba çok gitti. Ya da benim lan.
I'll see it's put to use.
Çekilin ve şimdi yapacağım akrobatik hareketleri izleyin. Sadece kenara çekilin, tamam mı? Adam önde. Tak, polisi taradım, 2 yaptım. Evet. Şimdi taksiyi taradım. Bitti bitti bittiniz abi, yok yok. Gel kardeşim. Dur, arkadan vurma amına koy.
Arkadan vuran suçlu.
Oğlum bir dakika bekleyin bekleyin siz. Etrafı patlatmadan 4 yıldızlık yapamıyorum herhalde. O yüzden hemen şunu alıyorum. Ananı sikeyim. Abi. Abi. Siktir siktir geliyorlar. Kaç kaç kaç. Kaç. Bin arabaya bin. Arabaya bin. Arabaya bin. Sadece bas. Ölmemem lazım şu an. Şu anda ölmemem lazım ya, hadi. 12 tane var. Dikkatli harcamalıyım. Evet, dikkatli harcıyorum arkadaşlar. Mesela dibimdeki arabayı patlatmayacağım. Tamam tamam tamam. 4 yaptık. Hadi lan bir 5 be. Bir 5 be. Az siktir. Oh. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Yeter.
Ulan yeter be. Yeter be, bir istediğimizde olmuyor. Bir istediğimizde olmuyor. Evet arkadaşlar, bugün GTA 5'te 5 yıldız yapmaya çalıştım. Tabii ki de beceriksiz bir salak olduğum için beceremedim, yapamadım. Göreceksiniz, kaçamayan en adi salak. Yine de 4 yıldız, 5 kere falan 4 yıldız yaptım. Yani 5 çarpı 4 yaparak benim ne kadar toplam yıldız yaptığımı bulabilirsiniz. Yani 5 yıldız yapanlardan kat kat daha üstün bir oyuncuyum. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ay! Ay!